Selam sevgili dostlar. Albert Einstein'ın bir dil çıkardığı fotoğraf var. Onun hikayesini anlatacağım şimdi size. Albert Einstein on dört Mart bin dokuz yüz elli birde yetmiş iki yaşına girmişti. Almanya'nın Ulm kentinde doğan ünlü fizikçi uzun yıllardır Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşıyordu. O sırada Princeton, New Jersey'deki Institute for Advanced Study'de İleri Araştırmalar Enstitüsü çalışmalarını sürdürüyordu. Araştırma merkezinde onuruna bir doğum günü kutlaması planlandı. Oldukça kalabalık olan bu davette çok sayıda da basın fotoğrafçısı vardı. Partinin sonlarına doğru fotoğrafçılar kendisinin mükemmel bir pozunu çekmeyi umarak mekanın dışına çıktılar. Tüm gece boyunca gülümsememek ve kendisine yöneltilen sorulara cevap vermek zorunda kalan Einstein için parti oldukça yorucu geçmişti. Sonunda bir arkadaşı Einstein'ı evine bırakmayı teklif etti ve binadan ayrıldılar. Einstein'ın bir arabanın arka koltuğuna enstitü eski başkanı Doktor Frank Aydelotte ve onun eşi arasında oturdu. Ancak bu esnada başka bir muhabir ve fotoğrafçı grubu arabaya doğru ilerledi. Hikayeye göre Einstein "Bu kadar yeter" diyerek bağırdı. Ama kimseye dinletemedi. Sonunda Einstein bıkkınlık ve muhtemelen kızgınlıkla kalabalığa döndü. Dilini çıkardı, sonra da hemen arkasını döndü. Fotoğrafçı Arthur Sasse ise bu anı ölümsüzleştirdi. Ancak fotoğrafın dünya çapında ün kazanmasına sebep olan fotoğrafçı değil, Einstein'ın ta kendisiydi. Sasse'nin çektiği fotoğrafı beğendi ve U P I'den kişisel tebrik kartı alarak kullanabileceği dokuz adet baskı istedi. Bu baskılarda fotoğraf sadece Einstein'ın yüzünü içerecek şekilde kırpıldı ve bugün hepimizin bildiği ikonik imaj ortaya çıktı. Einstein meslektaşlarına ve tanıdıklarına bu fotoğrafı gönderdi. Arkadaşı Joan Fontaina'ya bu dil siyasi görüşlerimi yansıtıyor diye yazacaktı.
Bir muhabir için imzalanmış orijinal fotoğraf iki bin on yedide bir müzayedede yüz yirmi beş bin dolar alıcı buldu. Yani satıldı. Bu da onu şimdiye kadarki en pahalı fotoğraf haline getirdi. bin dokuz yüz elli birden beri bu fotoğraf milyonlarca kez yeniden üretildi. Posterler, tişörtler, kupalar aklınıza gelen pek çok yerde kullanıldı. Einstein insanlara aptalca davranışları karşısında söylediği bilinen çok sözü vardır. Bunlardan bir tanesini paylaşacağım sizlere. İki şey sonsuzdur. Evren ve insan aptallığı. Ama evrenle ilgili olarak hala tam olarak emin değilim biçimindedir. Saygıyla anıyoruz. Vesselam.